Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rastgele değişkenlerle ilgili sınavımızda, ÖABT sınavında çıkmış olan soruları çözeceğiz. Arkadaşlar, rastgele değişkenlerden sınavımızda soru çıkıyor. Ama daha çok beklenen değer ve varyanstan sorular geliyor. Rastgele değişken kısımlarından da soru gelmiş. Bakalım şimdi onlara. 2013'te bir sorumuz arkadaşlar. X rastgele değişkeninin olasılık yoğunluk fonksiyonu. Arkadaşlar, olasılık yoğunluk dediğinde bunun sürekli fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Olasılık yoğunluk süreklidir. Ya da şuradan anlayabiliriz. 0 ile 1 arasındaki x değerleri sayılabilir mi? Tabii ki sayılamaz. O zaman bu sürekli fonksiyon. Peki sürekli bir fonksiyonun 1 bölü 2 ile 2 arasındaki olasılığı nasıl hesaplanır? 0,5 ile 2 arasındaki olasılık 1 bölü 2'den 2'ye integral fx dx. İşte böyle hesaplanır. Ama bakıyorum 1 bölü 2'den 2'ye kadar bu parçalı bir fonksiyon. 1'e kadar bu, 1'den sonra bu. O zaman 1 bölü 2'den 1'e x dx, 1'den 2'ye 2 eksi x dx. Ayrı ayrı integrallerini alıyorum. X kare bölü 2 1 bölü 2'den 1'e 2x eksi x kare bölü 2 1'den 2'ye. 1'i yerine yazdım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 yerine yazdım. 1 bölü 8. Artı 2'yi yerine yazdım. 4 eksi 2 eksi 1'i yerine yazdım. 2 eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 8. 4'ten 2 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. Artı 1 bölü 2. 1 eksi 1 bölü 8. 7 bölü 8 olur cevabımız. 7 bölü 8 D şıkkı olur cevabımız. İşte arkadaşlar, rastgele değişkenlerden bir soru 2013'te çıkmış bir sorumuz. 2017'de arkadaşlar, peki bu arada soru hiç gelmemiş mi bunlarla alakalı? Gelmemiş. Ama arkadaşlar soru aslında varyans ve beklenen değerlerden gelmiş. Her sene gelmiş. Bununla da ara ara bununla alakalı sorular çıkmış. Bu da lisede gelmiş. Bakın 2013'teki ilköğretim, 2017'deki lise. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir fonksiyon vermiş bize. F fonksiyonu olasılık yoğunluk. Bir fonksiyon olasılık yoğunluk fonksiyonuysa Eksi sonsuzdan artı sonsuza tüm fonksiyonun integralleri 1 olur. Olasılık yoğunluk fonksiyonu sağlaması gereken şart budur. Eğer ki bu olasılık fonksiyonu olsaydı toplam sembolü fx'lerin hepsi 1 olacaktı. Bu kesikli olduğunda oluyordu. Bu sürekli olduğunda. Peki fx'im ne? Önce sınırları bulalım. Gerçel sayılar üzerinde, yani eksi sonsuzdan artı sonsuza, tam o kısım tamam. Fonksiyonumda eksi sonsuzdan artı sonsuza k bölü x kare artı 4 dx eşittir 1. Peki burada arkadaşlar x gördüğüm yere integralini alabilmek için 2u dönüşümü yapıyorum. Dx gördüğüm yere de 2du yazıyorum. Sınırlarım yine eksi sonsuzdan artı sonsuza. Yerine yazdığımda k bölü 2u'nun karesi artı 4 2 du. Bu 4u kare yapar. Burası da artı 4. 4'ü dışarıya alırsam, 2'yi de dışarı alırsam o zaman 1 bölü 2 eksi sonsuzdan artı sonsuza 1 bölü u kare artı 1 du. Bu neyin integralidir? 1 olacak bunun sonucu da. Bu da 1 bölü 2 arc tanjant u. Eksi sonsuzdan artı sonsuza eşittir 1. Arkadaşlar burada sınırları değiştirmişim gibi düşün. X yerine eksi sonsuz yazdığımda u eksi sonsuz olur. X yerine artı sonsuz yazdığımda u da artı sonsuz olur. Sınırlarını da u'ya göre ayarladığımı düşünün. Yerine yazıyorum 1 bölü 2 arc tanjant sonsuz eksi arc tanjant eksi sonsuz eşittir 1. 1 bölü 2, 2 tane arc tanjant sonsuz olur bu. Eşittir 1. İkiler gitti. Arc tanjant sonsuz eşittir 1 oldu. Peki K'mız nerede arkadaşlar? K'mız şurada. Şurası K bölü 2 olacak. K bölü 2, K bölü 2, K bölü 2, K çarpı arc tanjant sonsuz 1 olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz arklı ifadeler gördüğümüzde derste ne demiştik? Her zaman arklı ifadeye alfa deyin. Tanjant alfayı sonsuz yapan değer. Hemen grafiğinden bakıyorum hatırlarsanız. Muhakkak bilmeniz gereken grafikler demiştim. Sin, kos, tan, kotanjant. Bunların temel grafikleri bilinmeli demiştim arkadaşlar. İntegralde, alanda, hacimde de kullanılır. Birçok yerde de karşına gelir. Bak burada limitte de karşına gelir bunlar. Arkadaşlar tanjantın grafiği böyleydi. Pi bölü 2'den artı pi bölü 2. Bakın nerede artı sonsuza gidiyor? Pi bölü 2'de. Demek ki alfa pi bölü 2. K çarpı pi bölü 2 eşittir 1'den. K eşittir 2 bölü Pi olur cevabımız. Gerçekten 2017'de çok güzel bir soru sormuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Orijinalinde soruda şurası 4 değildir de 1'di yani. Değişken değiştirme yöntemi kullanılmıyordu. 1 olunca da direkt bu geliyordu. Bunun da integralinden bu şekilde bu işlemleri yapman gerekiyordu zaten. Orijinalde çok bozmadım arkadaşlar. Devam edelim. 2019 ÖABT sorusu bakın. 2019'da yine sorulan bir soru. Liseye sorulmuş arkadaşlar. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere x sürekli rastgele değişkenin olasılık yoğunluk fonksiyonu budur. Buna göre Px büyüktür A'nın değeri kaçtır? Tamam. Önce bunun bir olasılık fonksiyonu olabilmesi için eksi sonsuzdan artı sonsuza fx dx'in kaç olması gerekir? 1 olması gerekir. O zaman alayım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza demeye gerek yok. Sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Sıfırdan artı sonsuza a bölü x artı b'nin karesi dx. Benim 1 olması lazım. Bunun integralini alabilmek için onu x artı b üzeri eksi 2 diye yazıyorum. Çarpı dx eşittir 1. Arkadaşlar üstünü 1 arttır, üstüne böl. Sıfırdan sonsuza 1 olacak. Bu da a bölü eksi a bölü x artı b olur arkadaşlar. İntegrali sıfırdan sonsuza. Eksi a dışarıda kalsın. Yerine önce sonsuz yazıyorum. 1 bölü sonsuz. Yerine 0 yazıyorum. 1 bölü b eşittir 1 olacak. Buradan a bölü b eşittir 1 ise a eşittir b bulunur. Değil mi? Bakalım eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Evet. A bölü b 1 ise a eşittir b olur. Güzel. A'nın B'ye eşit olduğunu buldum. Soru bana ne soruyor peki? P x büyüktür A'yı soruyor bana. Bunu bulmam lazım. Bunu bulabilmek için de bunun anlamı ne demekti arkadaşlar? A'dan büyük fx'ler. A'dan sonsuza kadar fx dx. O da A'dan sonsuza kadar fx neydi? A bölü x artı b'nin karesi dx. Bunun integralini burada almıştık arkadaşlar. Şu neydi? Şu. O zaman bunun integrali eksi a bölü x artı b. A'dan sonsuza. Sıfırdan sonsuzaydı. A'dan sonsuza. Peki eksi a dursun. Sonsuzu yerine yazdım.
1 bölü sonsuz eksi A'yı yerine yazdım. 1 bölü A artı B. Bu da A bölü A artı B olur. A B'ye eşit olduğu için A bölü 2A olur. O da 1 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce olasılık fonksiyonu olma şartı. Arkadaşlar bakın derste de söylemiştim, bunu kulağınıza küpe edin demiştim. Eğer olasılık fonksiyonu içinde şurada bir bilinmeyen varsa muhakkak bu bilgiyle çözülür. Sürekli ise böyle, kesikli ise tüm olasılık fonksiyonları toplamı 1 olacak. Bu bilgi kullanılır. Sürekli ise bu bilgi. Ne zaman burada bir bilinmeyen varsa. Burada iki tane bilinmeyen vardı. Ben de önce bunu kullanarak o iki bilinmeyen arasındaki bağlantıyı buldum. Sonra soru bana ne diyor? Px büyüktür A'yı bul. Onu bulmak için de bunların da ne demek olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazayım size bakın. P A küçük, X küçük B. İntegralde hatta birine eşitlik koyalım. İntegralde eşit olsun olmasın önemli değil. Arkadaşlar şuna eşitlik koyalım. Kesikli, sürekli. İntegralde ister eşit olsun ister olmasın bunun sonucu böyle bulunur. Ama sürekli kesikli ise kesikli sayılabilir olduğundan arkadaşlar A dahil değilse bir sonraki A artı 1'den, B dahil olduğu için B'ye kadar fx'ler demektir. Bu kesikli için, bu sürekli için olur arkadaşlar. Bunun olasılığı böyle bulunduğu için ben de x büyüktür A dediği A'dan büyük sonu var mı? Bakıyorum soruda da sonu yok. O halde A'dan sonsuza kadar diyerek soruyu çözdüm arkadaşlar. Evet, şimdiye kadar rastgele değişkenin tanımı ile alakalı, yani bu fx olayı ile alakalı 3 tane soru geldi. Ama beklenen değer ve varyansta sıkça şunu kullanarak şuradaki bilinmeyenleri zaten yapıyoruz arkadaşlar. Beklenen değer ve varyansla alakalı daha önce her sene çıkmış sorularımız var. Onları da bir dahaki videolarımızda atacağım zaten arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum size.